Elvan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Betül Hocam. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkes bu kanalı seyrettiği zaman da onlar da bizimle birlikte aynı frekansı, aynı şeyi paylaşmış oluyorlar doğal olarak.
Aynen, ne güzel değil mi? Betül Hocam, benim şeyim değişmiş. Büyük S ile artık giriliyor. Büyük S ve büyük B ile. Küçük S ve küçük B'ydi. Aslında bayağı da takipçim vardı.
Hı hı.
Şimdi bilmiyorum, onu artık düzelttirebilsem kızlara düzelteceğim. O yoksa o şekilde girerlerse takip ederler.
Evet. Bunu da hatırlatmış olmanız iyi oldu.
Tekrar baştan başladık yani.
Evet.
Aynen. Ya ayrıca derslerimiz de devam ediyor. Tasavvuf derslerimiz mitolojiyle beraber çok güzel oldu. Bayağı bir şekil almaya başladı. Ayrıca tefsir yapmaya başladık. Muhteşem bir şey oldu.
Çok güzel. Mitolojiyle de birleştirdiniz.
Gerçekten. Evet, mitoloji, tasavvuf, tefsir, hepsi Kur'an.
Evet.
Çok güzel ayetlerle gidiyoruz.
Çok güzel oldu.
Esmalar, rüyalar. Bak çok yoğun bir şey oldu yani.
Hepsi iç içe.
Bir de <clears throat> aynen biraz bir şu an değil de rüya şey açacağım dersi tekrar.
Hı hı.
Ya tekrar açacağım eğer bundan önceki şeyde açmıştım.
Hı hı. Evet.
Onu da işte rehavet çöktü. Sonra toparlayıp bir rüya kanalı açmak istiyorum yani dersi.
Zamanı gelmemiştir hocam. Şimdi geliyordur zamanı.
Tabii tabii. Aynen.
Hı hı.
Hı hı, hı hı, aynen.
Geçen sefer de zaten videoyu çekerken sonunda hararetli hararetli bir şeyler anlatıyorduk. Biraz merak etsinler dedik.
Evet, evet.
<laughs> İnsanoğlunun yaratılışında zaten dedik ya topraklanmak için bazı insanlar gerekli ve yukarıyla bağlantı kurmak için de bazı görevliler ve insanlar gerekli diye bu konuda kalmıştık.
Evet. Tabii, tabii. Tabii.
İsterseniz buradan başlayıp mitolojiye devam edelim.
Görevli insanlar gerekli. Evet.